Starttaki yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve yarış başladı. Bir boy kadar geç kaldı 7 numaralı Bay Nusret. Orta kulvardan gelen 6 numaralı Neos koşudaki liderliği aldı. 1,5-2 boy kadar fark yaptı. Şimdi dıştan doldurup 7 numaralı Bay Nusret ikinciliğe kadar geldi. 3 boy kadar geride üçüncülükte 4 numaralı Süper Baba, yarım boy kadar gerisinde 5 numaralı Forever Justin. Bu safkanların 1 boy kadar gerisinde 3 numaralı Fermuz ilerliyor. Onun da 1 boy kadar gerisinde 1 numaralı Dembe. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 8 numaralı Magic Apple. 2 boy kadar geride son sırada 2 numaralı Mühendis sırasıyla 1000 metre start yerine doğru ilerliyor safkanlar. 6 numaralı Neos kaçıyor. Fark 1 boy kadar. 7 numaralı Bay Nusret ikincilikte, bu safkanların 2,5-3 boy kadar gerisinde üçüncülükte 4 numaralı Süper Baba var. Hemen içinde 5 numaralı Forever Justin. 1 boy kadar geride orta kulvarda 1 numaralı Dembe. Onun da 1 boy kadar gerisinde 8 numaralı Magic Apple. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Fermuz. Son sırada 2 numaralı Mühendis sırasıyla safkanlar son 600 metreye girdi. 6 numaralı Neos koşudaki liderliğini koruyor. Fark yarım boy 1 boy kadar. 7 numaralı Bay Nusret yine ikincilikte, üçüncülükte 5 numaralı Forever Justin dışında 4 numaralı Süper Baba, ortada da 1 numaralı Dembe sırasıyla son 400 metreye girildi. 6 numaralı Neos koşudaki liderliğini koruyor. Fark yine 1-1,5 boy kadar. Dış kulvardan 4 numaralı Süper Baba'nın, içeriden 5 numaralı Forever Justin'ın, orta kulvardan 1 numaralı Dembe'nin çabalarıyla son 200 metreye girildi. Şimdi dıştan yaptığı ataklarla 4 numaralı Süper Baba içteki 6 numaralı Neos'u yakaladı. 4 numaralı Süper Baba ve 6 numaralı Neos arasında birincilik mücadelesi var. 4 numaralı Süper Baba kazanıyor yarışı son hatayla. 6 numaralı Neos ikinci, 1 numaralı Dembe üçüncü, 5 numaralı Forever Justin dördüncü, 8 numaralı Magic Apple'da yarışı 5. tamamladı. 4 numaralı Süper Baba İzmir'de yapılan 5. koşuyu Muhammed Mir Bilgin'le kazandı.